Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte market yapıyoruz. Hadi o zaman ben marketi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim marketim bitti. Hemen göstereyim. Bayağı uzun sürdü. Sandıklar da dolu. Tek but boş. Tek. Bakın. Hemen sandığımızı getireyim de ne olmuş buna be? Benim kaskım değişmişler, neyse. Bakalım birinciden başlayalım. Evet, eğerimiz. Bakın eğer yazıyor zaten altta da. Sonra burası da ölümsüzlük toteminin olduğu bölüm. Kalkan. Evet. Bunun adını unuttum. Bir dakika bakayım. Üç uçlu mızrak. Ay aldım yanlışlıkla attık. Şunu da koyalım. Evet, bal. Şöyle bal şişesi. İçinde de bal var zaten. Evet, yatak. Sarı yatak. Az var ondan. Evet. Ender incileri. Kılıçlar. Yay. Burada da bu ne ya? Tüfek, yaylı tüfek. Sonra burada e, yay okularımız var bir sürü, bakın. Vlog falan filan falan fistan falan filan. Burada da yemekler. Benimki böyle oldu. Diğerlerini de göstereyim. Bunları bugün çekmedim bu videoyu. Bunları bugün de yapmadım. Başka gün yapmıştım ama bir de ışıklandırmayı unuttuk arkadaşlar. Hemen meşalemizi şuradan alalım ve ışıklandıralım. Evet. Üst katını camdan yaptım. Bence güzel oldu. Camı seviyorum. Evet. Ee, şimdi burası. Evet, burası da kamp yerimiz. İzleyenler biliyordur. Şurası da üç katlı evimiz. İki tane balkonu var. Evet. Burası da ilk yaptığım kale. Şurayı değiştirdim arkadaşlar. Burada oturabiliyorsunuz. Şurada da yatabiliyorsunuz. Hemen göstereyim de o olmaz. Gece değil. Uyuyamıyorum. Evet, burada atlarımız, ineklerimiz. İnekleri de bugün çiftleştiririz. Tavuklarımız yumurta yapmış bir sürü. Ay yumurtayı aldım, neyse. Şurayı mı?
Neyse. Şunu da ay. Şunları atalım. Şurada koyunlarımız var. Bunları da büyük ihtimal çiftleştiririm. Evet. O zaman çiftleştirelim. Biz hadi inekler falan buğday yerdi galiba, değil mi? Evet. Buğday yerdi. Durun dur sakin. Besle besle. Besle besle. Onların yavruları olsun. Yaptınız mı yavru? Hani? Yavrunuzu görebilir miyim? E, yapmamışsınız. Besle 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 besle. Besle besle besle. Heh, yapsın onlar yavru. Heh, yaptılar. Şimdi sıra ikinizde. Besle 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 besle. Besle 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 besle. Evet, onlar yine yavru yapsın. Şimdi bunlar da şunların ikisi yine yavru. Yok, bunlar yapmış. Besle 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 besle. Durun yerin. Besle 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 besle. Tamam. Başka kimseye yok. Şimdi sıra koyunlarımızda. Besle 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 besle. Besle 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 besle. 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 Besledim. Yavruları olmuş bir sürü. Size benim kankamı <laughs> anlatayım. Çekilin diyor. Biz yiyeceğiz. Biz evleneceğiz. Başka başka yiye, yiyecek yok. Tamam tamam yok yok kimseye. Tamam mı? Tamam, onların da yavruları oldu bir sürü. Hadi gelin bakalım yavrulara. Bir, iki, üç, dört tanecik yavru yapmışlar bunlar. Bir, iki, dört, beş, altı. Kişiler. dört, beş, altı. Sekiz kişiler ama. Yedi. Dört, bir dakika. altı, yedi kişiler. Sekiz yok değil mi? Aynen. Dört tane yavru olacak. Bunlarda da kaç tane? Üç tane. Evet arkadaşlar, videomun yavaş yavaş sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.